Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle inşaat serimize başladık. Bu, bu bir inşaat serisi. İnşaat serisi, böyle binalar falan yapacağız arkadaşlar. Ee, hoş geldin Ensar.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bunda ilk önce herkes bir tane ev yapacak. Ondan sonra bundan yol yapacağız. Sonra bir tane chest odası gibi bir şey olacak. Nasıl oluyor işte bir şey yapmıyoruz. Tamam hadi başlayalım. Önce herkes bir kendi evini yapsın. Ben buraya kendi evimi yapacağım.
Ensar, sana bir hediye vereyim mi?
Evet.
Bana bakma.
Bak.
Al. <laughs> Tavuk dilediğin gibi ye.
Hadi kanka evini yap.
Şundan. Bak benimki daha kapalı.
Sevmiyorum.
Ben epey bir büyük ev yapmak istiyorum.
Çok büyük ev sevmiyorum.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Ev yapıyorum.
Küçük oldu. Ben böyle ince camlardan yapacağım. Buradan şu suları kapayım. <clears throat> Şu suları kapamadan olmuyor. Çünkü ev biraz büyük olacak benimki. Biraz da uzun sürebilir.
Lan nereden benim evim seninki yani?
Şuraya yapıyorum işte. Bir dakika. Nasıl yapacaktım onu evi? Nasıl yapacaktım? Benimkinin burada kapılar olacak. Benimki şekilli şukullu oluyor. Renkli cam olsaydı var ya, müthiş olurdu. Değil mi? <clears throat> Ama maalesef tabletlerde renkli cam yok.
Ne?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan şey camımızı alalım. Arkadaşlar evimi kırıyorum çünkü <clears throat> bu kadar büyük yapmak istemedim. Ensar'ınki gibi küçük bir şey olacak benimki de.
Kanka gel benimle gel.
Yıldız koymuş. Ama bir şey diyeceğim. Bunun yıldız yaptığın şey hmm, beyaz olmalıydı. Diğer taraflar kırmızı olmalı.
Biliyorum biliyorum. Tamam biliyorum.
Şu kapının şurasına da bence koy. Bakın arkadaşlar yeni bir şey test ettik.
Böyle.
Ben demir kapı koyacağım. Ben demir kapı koymuşum. Bunun rengini.
Arkadaşlar bu arada değil mi Ege'den soru cevap challenge gelmiyor.
Ne?
Soru cevap challenge.
Şeyler şey.
Arkadaşlar Ege'nin Instagram'ından takip edip yazabilirsiniz.
Kişi. Aa, hareket eden iksir. Ensar yapma yapma.
<laughs>
Görünmezlik iksiri işte arkadaşlar. Ben nerede olduğunu görebiliyorum.
Nereden ya?
Buradasın.
Ben o evim gözüküyor. Nasıl evim gözüküyor? Hem de hiçbir şey yok.
<laughs>
Canım.
Hala var.
Hem de şu an ne var?
Şu an mı blok var?
Şu an var.
Şu an mı hala blok var?
<laughs>
<laughs>
Buraya kapı koysana bir tane.
Nereye?
Benim ev. İki tane. Ama uyan.
Koydum.
Uyan.
Ne?
Uyanlarından koy.
Tamam koydum bak. <laughs>
Ben komik değil mal.
O kapıya uyan hangisi biliyor musun? Bence bu.
Bakayım. Ya Ege.
Tamam tamam.
Ege sen çok yakına yapmışsın ha.
Tamam koydum.
Benim evim.
Evet.
Oğlum çöp yap şey yapacağız değil mi?
Oğlum yol yapmayak ya.
Yapay.
Yapma. O zaman yünden yap yaparız.
Ben kim kırıyor oğlum ya?
Ha, ben kırmıyorum. Ben şu an evimi yapıyorum.
Ben yapayım.
Ben yapıyorum.
O ne la? Arkadaşlar Ege'nin mi evi güzel yoksa benim mi?
Ya kiminki sizce?
Arkadaşlar bittikten sonra bittikten sonra
Benimki mi? Ben tamamen bittikten sonra.
şimdi girme. Bir de şey koyacağız evlerimizin adını. Ben koydum. Ay yıldız, ay ay yıldız. Ben koydum.
Dur ben de düşünüyorum.
Hani
Türkiye. Yok, yok lan Türkiye değil. Atatürk.
Hı. Ya sonra Atatürk'ün resmi bloklar.
Oha. Yani bu ev Atatürk'ün daha doğru düzgün bir saçı sığmaz. Sen bana ne diyorsun?
Ben dışarıya dışarıya çizer misin? Arkadaşlar bir de bir dahaki oh, video başladı.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> yedi dakika.
Arkadaşlar bir tane de e, mağarayı böyle şey yapacağız. Hmm.
Hayır hayır yapmayacağız arkadaşlar.
Ya bir dinle.
Ne?
Böyle diyelim, bu da düzleştireceğiz böyle.
Lan oğlum ev ışıklandı.
Bir yere Pokemon topu yapacağız. Bir yere de Pikachu yapacağız. Çok iyi fikir değil mi?
Hı. Hı hı.
Bu da her yer ışıklandır şeyler de olmasın. Git.
Ha, tamam.
Sonra evini bitiren chest odası yapsın. Chest odası.
Oğlum evinden çıkamıyorum ya. <laughs> Çıktım. Sen neredesin şu an?
Ben ışıklandırıyorum bu çevreyi.
Ya ben niye göremiyorum?
Ben çünkü körüm. Her şey mi?
Ha, tam gördüm.
Ne?
Ha, buradasın işte.
Nerede?
Ha, burada.
Nerede mi?
<laughs> Ya oğlum orada.
Sen neredesin?
Ha, bak görüyor musun? Görüyor musun elimde canavar kutusunu?
Aha suyu.
Şimdi görüyor musun?
Ben
Bak what is this? Merhaba kanka.
ha, gördüm ben.
Ah, kıramıyorum seni. Havada uçuyor. Işık havada uçuyor arkadaşlar.
Ya ben biraz kuvvetli olduğum için biraz zor.
Ne?
Beni kırmak. Bakın ne oldu, susuz kaldım.
<laughs> Eve bak tek cam.
Evet bak.
Ne bakıyorum?
<laughs> Git psikopata gel.
Ensar sana bir şey hediye edeceğim.
Merhaba merhaba merhaba.
Al hediyem. İster miydin?
Ya çok isterdim, sağ olasın.
Tamam.
Ne atıyorsun lan oraya?
<laughs>
Al onu.
Mah. Bak bak. Ne yapacağım?
Ya bunu Rodinya'dan gördüm ben.
Sen
Hı.
Kanka şeyi biliyor musun?
Gülmek bedava değil.
Ayrıldı.
Ne? Ne? Hala gülüyor. <laughs>
Ayrıldı. Lan oğlum. Bektaş yazmış.
Ayrıldı tim.
Bektaş kanalının adını ayrıldı yazmış. <laughs>
Evet. Ben de bodrum doldu.
Ben bu da kaç dakika?
Yani aa, oha, on altı dakika olmuş. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bay bay. Çünkü video on dakika. Evet lan. Ya. Hı ekşi.
Daha yapsana. Ama redstone al.
Ne?
Redstone.
Ne oha şu şeyini.
Hmm.
Lan benim yanlarını böyle ışık kaplasın. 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 Tamam. Ne o şeyi mi yapacağım şimdi? Evet, ressamımız nerede bizim ressamımız? Neredesin?
Bakın kendine. Du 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 du.
Ya kopyamı çekti ya. Aklımdakini çaldı. Hırsız.
Oğlum ben sanırım aklımdakini çalıyorum mı? Evini bozarım ha.
Ya insan ne yapıyorsun ya? Kır onları.
Şu ne? Sen neredesin? Lan oğlum.
Ben havanın köründeyim.
Tam havanın köründe hava var.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bay.